Selamlar arkadaşlar. Samsung'un iki bin yirmi bir yılında çıkartmış olduğu ve ciddi satış rakamlarına sahip olduğu A elli iki ve iki bin yirmi iki yılında satışa sunulan A elli üç modeli arasındaki farkları sizlere sıkmadan anlatmaya çalışacağım. Bu farklara geçmeden önce içeriğimi beğenip kanala abone olarak bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. A elli iki modelinin ortalama satış fiyatları şu anda beş bin yedi yüz T L iken A elli üçün ise yedi bin yedi yüz T L fiyat bandında. Bakalım aradaki iki bin lira farkı değecek bir fark var mı? İçeriğin sonunda bu farka değip değmeyeceği ile ilgili sizlerden de yorum bekliyorum. Samsung Galaxy A elli iki doksan hertz yenileme hızına sahipken A elli üç yüz yirmi hertz ekran yenileme hızıyla dikkat çekiyor. A elli ikinin ekran gövde oranı yüzde seksen altı nokta altmış iki iken A elli üçün ise yüzde seksen beş nokta on bir. A elli ikide yetersiz olarak görülen dört bin beş yüz miliamper batarya varken A elli üçte geliştirilerek beş bin miliamper batarya yükseltilmiş. A elli üç modelinde A elli ikiden farklı olarak otofokus özelliği eklendi. Yani video çekerken belirlediğiniz obje hareket etse dahi kamera otomatik olarak kadrajlama yapıyor. Yine önemli farklardan bir tanesi de A elli ikide Snapdragon yedi yüz yirmi gibi çok önemli bir işlemci kullanılıyorken A elli üçte Samsung'un yeni üretmiş olduğu Exynos on iki seksen kullanılıyor. İki işlemci arasında çok fazla fark olmasa da Exynos işlemcilere ülkemizde halen ön yargıyla bakılıyor. C P U frekansı A elli ikide iki nokta üç gigahertz iken A elli üçte iki nokta dört gigahertz'e yükseltildi. Grafik işlemcide de değişiklik yaşandı. A elli ikide Adreno altı yüz on sekiz kullanılıyorken A elli üçte Mali G altmış sekiz grafik işlemci tipi kullanılıyor. Bana göre çok önemli farklardan bir tanesi de üretim teknolojisi. A elli ikide sekiz nanometre üretim teknolojisi kullanılmıştı. A elli üçte ise bu ciddi bir şekilde geliştirilerek beş nanometre üretim teknolojisine yükseltildi. Bu durum özellikle batarya performansında ciddi bir iyileşme sunuyor. A elli ikinin AnTuTu puanı üç yüz kırk iki bin beş yüz iken A elli üçün dört yüz kırk bin üç yüz. A elli ikinin Geekbench beş puanı bin altı yüz on iken A elli üçün ise bin sekiz yüz seksen beş. Fiziki farklara gelecek olursak kalınlık A elli ikide sekiz nokta dört milimetre iken A elli üçte sekiz nokta bir milimetreye düşürüldü. A elli ikinin kapak malzemesi cam görünümü plastik iken A elli üçte polikarbonata geçildi. Bilinen en büyük farklardan bir tanesi de A elli iki dört buçuk G desteğine sahipken A elli üç ise beş G desteğine sahip. A elli iki Android on bir ile gelmişti ancak şu anda Android on ikiye de yükseltilebiliyor. A elli üç ise direkt olarak Android on iki ile geldi. Bir başka önemli fark ise kullanıcı arayüzünde yaşandı. A elli ikide Samsung One U I üç nokta bir kullanılıyorken A elli üçte ise Samsung One U I dörde geçildi.
A elli ikinin Bluetooth versiyonu beş nokta sıfır iken A elli üçün ise beş nokta bire yükseltildi. A elli ikide üç buçuk milimetre ses çıkışı varken A elli üçte ise tamamen Type-C'ye geçildi. S A R değerinde belirgin bir artış oldu. Birçok teknoloji tutkunu satın almadan önce bu değerlere bakıyor. A elli ikide S A R değeri sıfır nokta üç yüz kırk sekiz iken A elli üçte sıfır nokta sekiz yüz seksen altıya yükseldi. Neredeyse iki kattan fazla. Kutu içeriğinde A elli ikide on beş watt şarj adaptörü çıkıyorken A elli üçte sadece şarj kablosu çıkıyor. Sizlerin de A elli iki ve A elli üç modelleriyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Şu anda telefon alacak olsanız hangisini tercih ederdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayınız. İçeriği beğenip kanala abone olmayı da unutmayınız.